Evet, bugünün bayram menüsünde çıtır mantı var. üç bardak unumuzu ekledik. bir çay kaşığı tuz. Bir tane yumurta. Ve ne yapıyoruz? Son olarak da bir bardak suyumuzu ekliyoruz ve güzelce çalıştırıyoruz. Evet, mantımızı iç malzemesi için ne yaptık? Küçük bir soğan rendeledik. üç yüz gram kadar kıymamız var. Toz kırmızı biber, karabiber ve biraz da tuzumuz var. Ne yapıyoruz? Bunları güzelce alıp karıştırıyoruz. Şöyle elimize güzel yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu güzelce açtık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir bardak yardımıyla yuvarlaklara ayırıyorum. Değişik bir mantı yapacağız. Bugün özel ve kolay, ev usulü. Sonra kapatacağız. Evet, mantılarımız tamamdır. Güzelce kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? Kızartmaya götürüyoruz. Evet, kızgın yağımıza mantımızı yolluyoruz. Ama çok kızgın olmasına dikkat edin. Mis gibi olacak. Evet, mantımız hazır. Şimdi sosunu verelim. Şöyle sarımsaklı yoğurt. Olmazsa olmazımız. Hele sarımsaklı yoğurt olmazsa hiç olmaz. Yanına güzel şöyle domates sosu. Biraz içine salça attım. Biraz tuz. Evet, şu anda harika oldu. Şimdiden afiyet olsun. Oh, mantılarımız çok güzel kızardı. Şöyle peçetenin üstüne alıyoruz. Biraz da yağını çektirelim.